Ben sana üst dediğim zaman üstteki teli atıyor. Bak üst. Çok iyi, çok iyi. Kaleye çek dediğim zaman direkt kaleye çekiyorsun ama kenarlarına. Bana at dediğim zaman da önde olacağım şöyle. Ben kale üst. Net bizde bu oyun. Üst, üst, üst kardeşim.
Nasıl ya burada?
Şimdi üst. Mükemmel.
Adamlar da öğrenmiş ha.
Mükemmel. İşte bu ya,
İşte
Helal be.
işte bu kardeşim, çalıştığımız.
bu. İşte bu abi işte. <laughs>
<laughs> beş turnuva boyunca azmettik. Yıldızlar topluluğu bir takımımız vardı ama bir türlü kupa gelmiyordu. Taraftar istifaya davet ediyordu. Ama yılmadık, çalıştık. Çok iyi kestik.
Aa Mehmet abi.
Vuruyorsun tutmaç, vuruyorsun, işte bu.
Taktiğimiz ne bu arada yine?
Ah!
Tık.
Tık.
İşte bu. İşte bu
İşte bu.
Çok iyi, çok ya.
arkadaşlar, güzel.
Çok iyi.
Helal.
<laughs> Hak ettiğimiz gibi başladık.
Güzel başladık. Tura.
Ama helalsin Gale, helal.
Hayır. Çok güzel gitti. Yok yok. Bunlar ezberi öğrenmiş Osman. Bunlar...
Çok iyi kontrol, hadi be.
Aha.
Ah be.
Bunlar İtalya takımı gibi. Bu ne abi? İki tane adam tutuyor beni ya.
Aynen.
Suat.
Hadi be.
Ah. Sık tutmaç.
Baş ben geri geçtim, sen ateş edebilirsin.
Yok geri gittim. Helal
Oy işte
Ay
be.
bu be.
be. Çok
Ben
Senegalli
iyi, çok iyi.
ben iki asistime bakarım.
yıldız. <laughs> Döner o.
<laughs>
Tamam.
Ah.
Sık.
Ay!
Bu gelir mi?
<laughs>
Ah be.
Ne? O nasıl bir şeydi ya?
Evet abi çekil.
<laughs> Bir tabii çekilme ya.
Helal size tutmaç. <laughs>
Yavaş attım değil mi?
Güzel tuttu Mehmet abi.
Aa!
Hala.
Aa, aa,
Ah.
Ne oldu ya öyle?
internetim ne oldu ben de?
İnternetten dolayı yani.
Aa doğru, sen ışınlandın bir an.
Resmen hileyle gol attılar gene ya.
Sık.
Hadi be. <laughs>
Oh, havada sıktı.
Güzel güzel.
Hayır.
O nasıl ya?
Nasıl lan?
Aha.
Tık.
Abi.
Ay.
Ah be.
Ben de. Onu uzaklaştırmanız lazım. Oy nasıl korktum bu arada.
Oy gole. Ben de ben de var ya.
<laughs> Abi deme öyle.
Dedim.
Fena.
Ya. Abi gelişine.
Yani gerçekten tam da olmaması gereken bir saatte.
Gelişine nasıl ya?
Sık tutmaç.
Vur tutmaç.
Asık.
Ya ne bu?
Oy işte bu.
Helal be.
İki saniye kala gol.
Hadi be, biz mi yenilecek lan son dakika?
İki saniye kala gol.
Devam, öyle bir şeyler yapın.
İşte bu. Abi bir dakika abi.
Bir şeyler. İki...
Çektirtme, çektirtme.
Ve lütfen şu çektirmeyin. Aldım ben.
Güzel güzel.
Bitti bitti, havada bitti o.
İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu.
Dominant bir takım olduğumuzu göstereceğiz.
Ama bu hyper. Baksana hemen içeri atıyor abi, hemen
<chuckles>
Evet Hyper.
içeri atıyor.
Osman düz vurursan alırım.
Ah!
Bitir tutmaç.
Ah!
Lan!
Dışarıda.
Tamam.
Abi bak iki kişi aramızdan çekti gene
Hayda.
Arkası dönük ki abi.
ya.
<clears throat>
Nasıl ya? Abi o ne?
Ne ya?
Bir dönüş vuruş.
Nasıl bir dönüş o? Nasıl bir dönüş?
Böyle.
Helal.
Oy!
<laughs>
Abi yani nasıl böyle bir vuruş ya?
Bu nasıl döndü ya? Oh.
Çok iyi bu arada. Çok iyi ıskaladılar. Bu daha sıkıntı bu arada ya. Direkt direkt at direkt. Bu daha sıkıntı. Çünkü iki defansları var. Bir de gereksiz şey riske giriyoruz ya.
Abi bulduğu yerden çekiyor ya.
Eyvah. Bu daha sıkıntı.
Ah
Direkt direkt at
Ah be.
be.
ya.
<clears throat>
Ayıcıks. Top nerede? Heh. Aha.
Abi yok ama bak şöyle arkası böyle çekiyor.
Baksana.
Al.
Helal olsun. Vallahi iyi vuruyor.
Sana mı atayım?
Aynen direkt bana at.
<laughs>
Ah be. Vur tutmaç. Oy ya bu nasıl bir şut kardeşim?
Oho!
Havada böyle ölü yaprak şutu.
Süzüldü süzüldü.
<laughs> Dik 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 paslaşma yok bu takımda.
Defans sıkıntı aynen, bu sıkıntı.
Vurmasın. Osman yaklaş. Çok iyi.
O helal be.
Al ben.
Osman.
Eyvah. Eyvahlar olsun. Mükemmel.
Helal be direkt. O ne lan?
Ne ne oldu lan?
Dikkat edin.
Oy.
Oy!
İyisin Suat abi.
Helalsin.
Öldürün. Osman vur. Hadi be.
Ah be. Bırak.
Hadi be.
O da olur.
Be.
<laughs> Vur tutmaç ileri.
Sık.
Hadi be. Takım üç saniye havada süzülür top.
Al tuttum. Helal.
<laughs> Helal be.
Çok iyi ya.
İşte bu. Ne oluyor ya?
Sen de tutmaç. Parçaladın onu. Çok iyi. Tamam böyle devam. Aynen.
Çok sıkı döndüm.
Al lan. Allah. Eyvah. Oy. <laughs>
Nerede? Helal be.
Aynı yerdesiniz.
Lan önüme geçti lan. O!
Allah Allah.
Body block yedim.
Tutmaç aynı taktik. Tam az önce gibi bir anda koşacağım. Şimdi.
Hah.
<laughs> Kardeşim ben driver şutu olan adamım bak ha.
Evet. O ne lan? Kaleye gidiyor. Ya.
Nasıl ya? Bu içeri...
Onun gidişinden belliydi.
<chuckles>
<chuckles> Nasıl girdi o ya?
Tutmaç bu sefer arkaya kaçacağım, tamam mı?
Yok bu sefer çapraza mı?
Aynen.
Tamam. Tamam.
Tam olduğum yöne. At.
Sık.
Hadi be.
Ah be.
Hadi be. Hadi be.
Hadi be.
<laughs>
<chuckles>
Ulan ne? Hadi be. Sık sen de.
Ah çalım deneyebilirdim ya.
Sen de Osman.
Defansları iyi uzaklaştırıyor ya.
Yok sakin.
Çok iyi falsoydu Osman bu arada.
Aa.
<laughs> Aman.
O ne lan?
Abo.
Aldım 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 aldım.
Dön bana. Al lan. Lan nasıl blokluyor bunlar?
Aha!
Aa!
Ah be!
Sık.
İşte bu. İşte bu
İşte bu.
Çok iyi be abi.
kardeşim.
Çok iyi.
Birebir de birebir de güçlüyüz. <laughs>
Ya.
Hadi be.
Aa.
Hadi be.
Hadi. Be.
Helal be.
Helalsin be kale. Helalsin. Kale kralsın.
Aldım.
<laughs> Kale ne güzel gitti. Şutun şey sertliğini.
Tipine göre değişiyor sanırım ya.
Gol. <laughs>
O artık.
Vur tutmaç. Hadi be.
Aa!
Tamam tutmaç git. Kale.
Lan.
Abi.
Hayır.
Aman takım. Kale. Direkt kaleye. Beni, beni, beni boş ver. Direkt güçlü kaleye.
Abi ya pardon.
Ne oldu ya?
Olur olur. Güzel güzel güzel.
Ben de top bekliyorum arkamda <laughs> gelecek diye.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Paslaşma yapabilirsiniz kendi aranızda.
Allah.
Güzel. Vur tutma. Aman.
Lan.
Bir şey oldu.
Çok sert. <laughs> Hadi be.
A!
Ana!
Hadi be.
Hayır.
Ay.
Şimdi sol tarafımda bir boşluk var, gördün mü?
E? Hı? Gördüm.
Oraya topu aradan yuvarlıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? bir, iki, üç. O nasıl şut ya? <laughs>
Nasıl çektin öyle ya?
Mükemmel organizasyonu hiç ettim ya.
Ama güzel gittiydi. Güzel gittiydi yani.
Evet evet. Takım. Oha, kendi kalesi.
Oy! Ah be!
<laughs> Pozisyon varsa paslaşın, yoksa direkt atın bana. Çünkü aynı şeye dönüyor ya. Şimdi Osman hazır ol, şut atacağım sana. Çok iyi. Hadi lan. Aman.
Çok güzel şut geldi adama.
Aman. Bekle bekle bekle.
Hayır.
Osman Osman forvete geç kanki. Çok iyi. Bu benim hatam. Bu benim hatam. Bu, bu bizim hatamız.
Önüne geç. Önüne geç.
Bu bizim hatamız. Bu benim hatam ya.
Çaprazdayım.
Allah'ım ya, bu girmeliydi bu arada.
Sık. İşte bu.
Güzel güzel, tamam.
Oy.
Gol!
Çok iyi be, işte bu, işte bu, geri dönüyoruz, geri dönüyoruz.
Ohohoho.
Bravo bravo.
Güzel güzel güzel. Al Suat. Suat içeri geçtim. Sık bir şey yap. Helal.
Ya ya hoppa. <laughs>
Üç defans oynuyorlar ya.
Aynen böyle, aynen böyle. Ah be.
Oy.
Güzel, iki gol atılır hala, hala atılır, bekleyin.
Çok iyi çekti.
Kale direkt şişir, direkt bana at.
Helal.
<laughs>
Helal. Hadi abi ya.
Helal, işte bu mükemmel oldu.
Sıkman lazım direkt.
Hadi be, tutmaç vur.
Ah!
Tutmaç içeri.
Ah be!
Ah be.
Zaman geçirmeye yönelik şut.
Ben sana üst dediğim zaman üstteki teli atıyor. Bak üst. Çok iyi, çok iyi. Kaleye çek dediğim zaman direkt kaleye çekiyorsun ama kenarlarına. Bana at dediğim zaman da önde olacağım şöyle. Ben kale üst. Net bizde bu oyun.
Kaleci. Ya ileri doğru aynen. Oy.
Üst, üst, üst kardeşim.
Nasıl gidiyor topu?
Şimdi üst. Mükemmel.
Adamlar da öğrenmiş ha.
Mükemmel. İşte bu ya,
İşte
Helal be.
işte bu kardeşim, çalıştığımız.
bu.
<laughs>
İşte bu abi işte. <laughs>
Alıştık bunları.
Arkadaş enerji azsa top sert gitmiyormuş.
Evet enerji. Fullken. Abi nasıl bir dönüyor bu ya?
Baksanıza.
Hiçbir şey yapamıyorsun bir de. Bundan defansı da bir manyak şutlar çekiyor.
Kale direkt bana.
Boştu ya, keşke vursaydım.
Tık.
Hadi be.
Be.
Ah be. Heh.
Bir gol. Ah.
Dönerken koştum.
Takım haberiniz olsun ama alacağız.
Evet evet. <chuckles>
Nasıl girdi o ya?
Alacağız dedi, gol gidiyor.
Osman vur.
Dışarı. Olmadı olmadı.
Ya.
<laughs> Gençler adamlara şut pozisyonu bırakmayın o kadar.
Helal kale.
Dönen top bana gelir mi?
Evet.
O nasıl lan?
Ee, tamam tamam şimdi üç sefer.
Üst şimdi üst.
<chuckles>
İşte bu. Kaçtığımız gibi.
Çalışılmış pozisyonda.
Hayda.
Abi adam böyle görüyor.
Tamam. Helal Osman be!
Oha ya.
<laughs> Gidişinden belli topu ya. Direkt kaleye gönder ya. Heh.
Ne oldu?
Gol oldu. Gol oldu.
Helal.
<laughs>
Suat sende.
Sık.
Çek.
Lan ne güzel
Ah be.
Ortadan.
müdahale etti.
Sık.
Lan oğlum var ya.
Hadi be.
Ya işte bu.
Tuttu Tsubasa. <laughs> Eyvah.
Hayır. Hayır. Abi
Abi
Hayda.
hissediyorum.
tutulmuyor yani, imkansız ya.
Ah. Kafa.
Oy oy nasıl çıkardı onu?
Be.
Abi için. Ah.
Vur.
Hayır oyuna geç.
Çok iyi şut. İşte bu be.
İşte bu ya.
İşte bu takım.
Osman bir asist yapmışsın bana.
Bravo bravo.
Abi bu nasıl? Bak şöyle havada dönüp vurmak nedir ya?
Yok artık ya.
Diyeceğim ya.
Kale üst üst üst.
Şu hyper şut çekmesin yeter ya.
Çok iyi.
Abi üç saniye. Tamam tamam.
Bitti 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 bitti.
Yeter. Ah, korktum bir an ha.
O kadar rahatım ki şu an.
Şu an biz is, is, ya öyle.
İlk defa gruptan çıkmamız garanti.
İstiyorsan kaleye geç yani.
Tamam, Ayıcık, Ayıcık forvet oynamak ister misin?
Ee, şimdi
Benim için hiç fark etmez. Gol krallığı falan ondan dedim ben.
Tamam. Yok çok problem değil o ya. Hem rakibimizi de analiz ederiz. Ya ne
Suat
Şut yok ya.
oldu lan?
ee, Allah önünden geçti.
Aha. Bu nasıl bir zıplama bu?
Suat yanlış zıpladın bu arada. Kalenin içine doğru zıpladın.
Lan öyle kolay mı lan?
Helal kale.
Oy öyle kolay değil lan.
Helal. Ne oldu? Kafana çarptı gidiyor.
<laughs>
Nasıl oldu ya?
Yapıştır tutmaç. Hadi oy işte bu be.
Gol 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 gol. <chuckles> Hesaplandı hesaplandı.
İşte bu. Dönüyoruz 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 dönüyoruz. Çok iyi. Gale Gale hata yaptı. Aa Gale boş.
Isaac Smith gol.
Gale boş. Helal be.
Helal.
Helal be Gale. Gale mi?
Bana atamaz. Sakin ol. Atamaz. Atamaz.
Lan niye zıplıyor bu?
Abi bir şey söyleyeyim ama çok zekice vurdu. Ben sola bekliyordum bu arada. Çünkü sağa ilk defa vuranı gördüm.
<laughs>
Osman. Osman hazır ol. Osman verdim kaçtım.
At oraya.
Osman verdim kaçtım. Tutmaç. Osman tutmaç ver kaç.
<laughs>
Boş.
Ah be.
Haydi.
Nasıl ya?
Oh.
Eh.
Geçti geçti geçti. Döner döner mi abi?
Temastan geldi. Kaleden çıktı. Sık.
Ah be. Gitti de yetişmiyormuş ya. <laughs> Hyper. Çek kardeşim. Evet, Hyper geliyor. Hyper ve mükemmel gol. Güzel. Tamam, kullanabilirsin kardeşim. Hadi bakayım, bu sefer de buradan izleyelim.
Helal.
<laughs>
Ah be, Kerem az kalsın tutuyordu.
Kerem üstüne.
Çok yakındı, çok.
<laughs> Toprak sensin kardeşim. Heh. Evet Toprak. Oy! <laughs>
Ben kalecime bir
Haluk.
Helal olsun.
selam veririm.
Haluk maçta sekiz gol yedi ama ben dedi kendimi penaltılara sakladım. <laughs> Evet Mehmet abi.
Okay. <chuckles> Tamamdır.
<laughs>
El kalktı gidiyorum.
Kaleci hazır.
Mehmet abi.
Allah'ım ya.
Oy! <laughs> Mehmet abi takım kaptanı burayı biraz sattı gibi geldi bana. <laughs> Evet, hangi yöne vuracaksın abi?
Yani sağ üst gibi düşünüyorum ama bakacağız.
<laughs> Her an değişebilir.
<chuckles>
<laughs> Kale hazır.
Eee, kaleci sağ üste atladı.
Oo, hiç riske girmedi. Hiç riske, <laughs> hiç riske girmedi bu arada.
<chuckles>
Helal.
Hazır kardeşim. Hadi Kerem, sana güveniyoruz. Oy! <laughs>
Çok iyisin Kerem.
Ben niye Kerem'e güveniyorum onu da bilmiyorum da.
<chuckles>
Haluk yine sinirlendi bak. Haluk sinirlendi. Ben de diyor sakin olun diyor. Vur kardeşim. <laughs> Haluk yani ters köşeye yattıktan sonra böyle bir duruyor. <laughs> Canı sıkılıyor kalecinin ya.
Eee
<laughs> Baskı yapmak istemem ama Haluk kaçırırsa Haluk yüzünden elenmiş olacaklar.
Satar.
Evet. Hazır kardeşim. Haluk gerildi, gerildi. Haluk çok dikkatli.
O <laughs> Ceza bir.
Haluk duramadı. Tamam tamam, olur olur öyle.
Bir daha ıskalarsa bu arada bak, bir daha ıskalarsan Haluk.
<laughs>
Ha, bir daha yapmam diyor. <laughs> Tamam. Evet Haluk. Üstünde bir baskı var Haluk'un. Oy güzel.
Uy.
Evet Hyper Limon. Kardeşim bak, ıskalarsan tüm suç Hyper Limon'a kalacak. Onun da altını çizeyim. Evet hazır. Kale dikkatli.
Tertemiz.
Net bir gol.
Net.
<laughs> Haluk maalesef Kemko diyor nasıl olur diyor. Bak burada bir tartışıyorlar.
Yeneceğimiz takım belli oldu şimdi değil mi?
Ya.
Evet, yeneceğimiz takım Hyper Limon takımı.
Oy.
Bak, bak hala Limon takımı, lahmacun takımı.
Sen taktın ona.
<laughs> Evet penaltılarda lahmacun takımı yendi.
<chuckles>
Hadi bakayım, hazır olun. Limon, limon yakın markaj. Arkasında bekliyorsunuz limonu.
Aynen aynen, limon tehlikeli. Ama bir dakika bu yoktu diyeceğim de başlangıçta var değil mi?
İlk şeyden var mı ya?
Püh!
Bu, bu resmen bir bir saniye.
Suat bir restart at. Bir şey olmuştu. Hiçbir şey olmasa da bir şey olmuştu.
Abi benim ping
Ekranı sekiz parçaya böldüm bile ben, tamam.
Tamam. Olsun Osman.
Bir tık. Hadi be.
Oo nasıl lan?
Abi bu nasıl direkten döner?
Gol.
Helalsin be.
Oy!
İşte aradığımız şey bu.
ya çok kötü ping ya.
Takım.
Helalsin tutmaç.
Sık!
Lan!
Zink.
Ah be.
Nasıl abi nasıl direkt ya?
Çok iyi.
Sana gelecek abi.
Oy!
Helal!
Helal takım.
Helal!
Helal. <laughs>
Evet.
Ya ikimiz tutuyoruz Osman limonu.
Olsun.
Taktik bu.
Aa, bir anda limonu. Abi ya ama bu nedir?
Abi.
Hocam hile.
Ya ben defans bayağıdır yapmıyorum biliyor musun Osman?
Report.
Duvar kardeşim, duvar. Şey, e, üst. Mükemmelsin. İşte bu kardeş, işte çalışılmış pozisyonlar.
İşte bu, işte bu.
Bravo.
İşte bu ya. Gol
<laughs> Oy nasıl korktum lan? <laughs> Niye korktum? Yani.
Helal Osman.
Oy haydi be lan, gol
Abi nasıl?
be.
sandım ya. Hele kale gönder, tekim tekim direkt gönder bana. Oy! <laughs>
<laughs>
Ya abi yani.
Gol.
Oy!
Çok iyi.
Ne?
Ne oldu lan?
Ya.
Ne oldu lan? Aynen Hyper'a göre oynayın. Osman Hyper. O tutmaç vur kaleye.
Kale boş.
Vur tutmaç.
Sık.
İşte bu be.
O işte bu ya. İşte bu ya.
İşte. <laughs> Çak.
Gol gol gol.
Çak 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 çak. <laughs> Hayır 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 hayır.
Hayır ya.
Ay.
Güzel.
Benim hatam pardon.
Olur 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 olur.
Çok pardon.
Böyle olur arada. Çok güzel çok güzel. Ben de geldim.
Abi bak böyle bir şey.
Pingim çıktı ya. Işınlandım bu sefer gerçekten.
Abi.
Sen de?
Gol.
Oy! <laughs>
Ya.
Çok iyi gitti zaten, belliydi ya.
Ay, çok güzel aldık aradan ya.
Tık.
Oy!
Ya.
Ya.
Sevmeye gidiyordum ben.
Aynen aynen ben de hepsi. Tamam.
<laughs>
Tamam.
İlk
Helal be. İşte bu.
İşte bu.
Direkt bana gönder.
Tık. Kale.
<laughs> Yok bitti, bıraktılar maçı, bıraktılar.
<chuckles>
<laughs>
Evet, evet.
Döndüm.
Kale ne yapıyorsun?
<laughs> Kaleci de cozuttu. Tamam bitti ya, helal.
Bu kupa için çok çalıştık.
Arkadaş attı.
Pro Soccer Online Teneke Futbol Club. Evet, gol krallığı Hyper yirmi, ben on dört, Kemko on, Muhammed dokuz, Mehmet abi sekiz, Naik Nov, Trollmeister, Toprak. Böyle böyle gidiyor.